FTX sonrasındaki ilk panik atlatılmış gibi gözüküyor. Yani bir taban sanki yaptı kripto paralar. Yani dibi gördüler ve ama yükselemiyorlar. Çünkü bu FTX olayının sonuçları nerede biteceği, nerede duracağını bilmiyor. Başka kripto para şirketlerine sirayet edebileceği endişesi başından beri var. O endişe hala sürüyor. O endişe giderilmedikçe de güçlü bir yükseliş bence mümkün değil. Yani şu anda tamam panik yatıştı ama endişe sürüyor. Temkinli davranmaya devam ediyor yatırımcılar. Yükseliş momenti henüz daha gelmiş değil. Kolay kolay gelecek gibi gözükmüyor. Şimdi bu ay borsalara, hisse senedi borsalarına paralel hareket var. Ona bağlı olarak yükseliyor veya düşüyor. İşte mesela bir miktar yükseliş var son 24 saatte Bitcoin'de ve altcoin'lerde. Onun arkasında Amerika'da, Amerikan borsalarındaki yükseliş var. Yani işte Nasdaq mesela dün Perşembe günü %1'den fazla yükselişle kapattı. New York borsası tarafında %1'e yakın yükselişler vardı. Yani şu an veri bazlı hareket var. Veri bazlı hareket borsaları etkiliyor ve bu arada borsalar üzerinden kripto para tarafını etkiliyor. Şu anda veri önce işte Perşembe günü Amerika'da açıklanan işsizlik başvuruları. Bu Amerikan ekonomisinin seyrini göstermesi açısından, nabzını tutması açısından önemli bir veri. Neyse ki dün beklentilere yakın geldi Amerika'da işsizlik başvuruları. Yaklaşık 230 bin kişi sanıyorum haftalık işsizlik başvurusu. Bu beklentilere yakın geldi. Piyasalara moral oldu. Onun etkisiyle Nasdaq yükseldi %1'den fazla ve ona bağlı olarak da işte kripto paralarda da son 24 saatte bir yükseliş var. Şimdi haftanın son günü üretici enflasyonu Amerika'da yine piyasaları ve kripto paraları etkileyecek veri. Ve tabii en önemlisi haftaya salı günü tüketici enflasyonu verilerinin önemlisi ve hemen bir gün sonra da Amerika'da FED, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı, Aralık ayı faiz kararı. Şimdi tüketici enflasyonu beklentilere yakın ya da beklentilerin altında gelebilir. Geçen ay beklentilerin altında gelmişti hatırlarsan.
Evet.
%8'di beklenti, %7.7'ye yıllık tüketici enflasyonu, manşet enflasyon geriledi. Bu da hatırlarsan geçen ay borsalar tarafında ve ons altında bir yükseliş getirmişti. Ve hatta kripto paralarda dahi bir dipten toparlanmaya yol açmıştı FTX olayının sıcaklığına rağmen. Önümüzdeki hafta bir kere bu enflasyonu yakından izlemekte büyük fayda var. Beklentilere yakın gelmesi veya beklentileri, yani iyi bir sürpriz yapıp beklentilerin altında gelmesi geçen ay olduğu gibi yine bir miktar şeyi toparlayabilir. Kripto paraları toparlayabilir. En azından bir yükseliş şeyi görebiliriz, hareketi görebiliriz.
Borsalar tarafında daha güçlü bir etkiye mutlaka neden olur. Enflasyon, tüketici enflasyonunun beklenti civarında ya da altında gelmesi Amerika'da. Ve tabii bir gün sonra da çarşamba günü de Fed'i, kripto paraları da Amerikan borsalarını da ayı piyasasına sokan, ayı piyasalarına girmesinin temel sebebi olan, gerçi kripto tarafında ayı piyasasında geçti iş, kışa vardı. Çünkü Kasım ayı zirvesinden %70 aşağıdayız. Neredeyse, yani kabaca söylüyorum tabii. Ama sonuçta bütün o sert düşüşün arkasında işte bu şey vardı. Fed'in parasal sıkılaşması vardı. Yani önce faiz artırımları yapacağım, bilançoyu küçülteceğim açıklamalarıyla başladı her şey. Sonra da dediğini yaptı ve dediğini yapınca da işte düşüşler geldi. Ayı piyasasına girdi. Şimdi bunu bitirdiği için bir iyimserliğe neden oluyor. Yani bu an 75'ten 50'ye çekmesi, ondan sonra da belki bir 50 daha yapıp durması ve belki de şu an piyasalardaki beklentiye göre 2023'ün sonuna doğru da belki sonbahar ayında bir indirime tekrar geri dönmesi, yani faiz indirimi yapması. Bu işte şu anda beklenti bu. Ortalama beklenti, hani konsensüs diyelim buna.
Evet.
Ve bu tabii ki piyasalara moral veren bir konsensüs. Eğer bu FTX olayı olmasaydı kripto para tarafında güçlü yükselişler görecektik. Yani buna hani şüphem yok diyebilirim. Şundan ötürü bunu söylüyorum. Çünkü borsalar tarafı, hisse senedi borsaları tarafı Kasım ayında Amerika'da ve Aralık'a da Aralık'ın ilk haftasına kadar da sarktı. Ciddi yükselişler vardı. Yani aylık yükseliş anlamında hani son dönemin en güçlü yükselişini gördük Amerikan borsalarında. Zaten şeyi saymıyorum. Altını, diğer emtiayı saymıyorum. Oradaki yükselişler daha güçlüydü. %7-8 civarında altında yükseliş vardı Kasım ayı içinde. Ama kripto paralar buna çok eşlik edemedi maalesef. Normalde etmesi gerekirdi. Çünkü işte bu FTX olayının etkisi, moral bozukluğu, daha doğrusu hani daha önce de üzerinde durduğumuz bu yani domino taşları devrilecek, başka acaba hangi kripto paralar devrilir ya da hangi, yani yeni bir Luna olayı yaşar mıyız? Yani bu gerçekten de en önemli endişe. Yani Luna işte şeydi biliyorsun, algoritmik stable coin.
Evet.
Onun çökmesi, daha doğrusu Terra algoritmik stable coin'di. Luna onun kardeş token'ıydı aynı şirketin. Ama ondan sonra gerçekten çok yani 7-8 şiddetinde bir depreme neden olmuştu. Bir sürü şirket battı Luna olayından sonra. Ama şimdi FTX benzeri bir etkiyi Yaratıyor gibi ama yani FTX'ten sonra işte BlockFi iflas başvurusu yaptı. Genesis daha iflas başvurusu yapmadı ama para çekimlerini durdurdu. Kripto borç verme platformu. İşte Japonya'da bir yine FTX'le ilgili bir şirket kripto borsası çekimleri durdurdu. Ama henüz daha yani FTX olayı moralleri çok bozdu ama çok böyle ardından çok büyük bir çöküş görmedik.
Evet, daha etkisini göstermedi tam anlamıyla.
BlockFi. Evet, yani bu belki de yani taban yapmasının sebebi ama şimdi hala da şey bilmiyoruz. Yani bitti mi? Yoksa devamı var mı bu işin? Mesela işte yakın zamana kadar bir takım kripto para borsalarını konuşuyorduk. Amerikan borsalarını.
Evet.
Yani Crypto.com işte ile dair bir takım söylentiler, şayialar vardı. Onu neyse ki şimdilik atlatmış gibi duruyor Crypto.com. Hatta Dünya Kupası'nda yani izleyen izleyicilerin dikkatini çekiyordur. Maçlarda karşımıza Crypto.com'un şeyleri çıkıyor. Saha reklamları çıkıyor. Yani hani ben buradayım, yıkılmadım, ayaktayım mesajı vermeye çalışıyor Crypto.com. Yani o korkulan şimdiye kadar olmadı. Yani Crypto.com tarafına sıçramadı. Zaten CEO'su da yani bizi FTX'e karıştırmayın diye bir basın açıklaması yaptı.
Evet, o yönde açıklamaları vardı.
Evet, YouTube'da bir canlı yayın yapmıştı. Ya şimdi burada bununla kalırsa iyi. Yani hani bununla kalırsa sahiden de ben hani bu seviyeleri taban yapacağını işte 16 bin 17 bin dolar civarında bir süre daha kalıp Bitcoin'in daha sonra bu Fed'in parasal sıkılaşmayı gerçekten bitirmesiyle, yani son faiz arttırımını da yapmasıyla ki yani Şubat'ta ya da Mart'ta olacak bu. Ondan sonra yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağını tahmin ediyorum. Ama tabii bunu etkileyecek bir takım başka faktörler de var. Yani şimdi Amerika'da ve Avrupa'da bir resesyon beklentisi var biliyorsun. Hani resesyon Amerika'da borsa tarafında şirketlerin bilançolarını kötü etkileyecek. Çünkü resesyon demek durgunluk, yani ekonomik daralma demek. Ekonomik daralma demek şirketlerin cirolarının ve karlarının daralması demek. Dolayısıyla bilançoların olumsuz etkilenmeleri demek. Bilançoları kötü etkilenince de borsalar tarafını aşağıya çekecek. Borsaların aşağıya gelmesiyle tabii şeyin arada güçlü bir korelasyon olduğu için kripto paralarla 2023'ün ilk yarısında da yani güçlü bir toparlanmanın önünde bence, yani benim düşüncem, bir engelmiş gibi gözüküyor bana. Yani dolayısıyla ben güçlü toparlanmanın ancak ikinci yarıda, yani yaz aylarından itibaren işte bu Fed'in faiz indiriminin yapacağı söylenen faiz indiriminin konuşulmaya başlanmasıyla birlikte olabileceğini düşünüyorum. Ama işte verileri çok yakından izlemekte fayda var. Çünkü bütün bunlara Bütün bunlara veriler yön verecek.
Evet, kesinlikle.
Yani işte bu FED duracak mı? Faiz indirimi sahiden 2023'te yapacak mı? Bütün bunlar şeyle ilgili, verilerle ilgili. Yani aslında ilginç bir çelişki. Şimdi bu resesyon borsalar üzerinden kriptoları olumsuz etkileyecek. Ama resesyonun şöyle bir faydası var uzun vadede. Amerikan Merkez Bankası'nın işte Fed'in belki de gerçekten de bir faiz indirimi yapmasına yol açacak. Amerikan ekonomisini bir miktar dürtebilmek, bir miktar canlandırabilmek için. Yani eğer ekonomi çünkü gerilerse FED biliyorsun para politikasını ona göre ayarlıyor. Fed'in şeyinde çünkü temel hedefleri arasında sadece şey yok, fiyat istikrarı yok. Aynı zamanda Amerikan ekonomisinin sağlığı, işsizlik falan da var. Dolayısıyla büyümeyi de gözetiyor. Gözetmek zorunda Amerikan Merkez Bankası. Biliyorsun bizde Türkiye Cumhuriyet Merkez öyle bir zorunluluğu yok. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın temel görevi fiyat istikrarı. Yani yasaya göre tabii söylüyorum. Ama tabii fiiliyata baktığımızda tam tersi. Fiiliyata baktığımızda bizim Merkez Bankamız büyümeyi enflasyondan daha çok gözetiyor. Amerika'da da FED, Amerikan Merkez Bankası enflasyonu şu anda büyümeden ve işsizlikten, gerçi işsizlik diye bir problem şu anda yok orada ama daha fazla gözetiyor Emre.
Peki Barış.
Yani önümüzdeki dönemde veriler çok önemli. Verilere göre ben hareket edeceğini düşünüyorum ama benim baz senaryom tekrar etmek gerekirse 2023'ün ilk yarısında hani bu seviyeleri eğer FTX benzeri yeni bir iflas yaşanmaz ise bu seviyeleri taban yaptıktan sonra 2023'ün ikinci yarısına doğru bir yükselişin başlayabileceği şeklinde. Dolar endeksi bu Fed'in, nasıl diyelim, Fed'in para politikasının sonucunda son 20-21 yılın zirvesi olan 114.75'e yükseldi. Çünkü Fed'in işte o parasal sıkılaşması, faiz arttırımları bir kere bir risk iştahını düşürüyor dünyada. Risk iştahının düştüğü dönemlerde de bir güvenli liman arayışı oluyor. Güvenli limanların başında da dolar geliyor. Tabii ons altında bir güvenli liman ama doların faiz vermek gibi bir avantajı var. Ons altında beklemenin bir faiz maliyeti var. Ama dolar aynı zamanda faiz veriyor ve Amerika'da devlet tahvillerinin getirileri yine bu politika nedeniyle bu sene yükseldi. Yani 2 yıllık işte devlet tahvilinin getirisi %4'ü geçti. Bu da tabii dolara yaradı. Şimdi dolardaki yükseliş büyük bir rally yaptı bu sene.
Evet.
İlk 3 çeyrekte, ilk 9 ayda.
Bu yılın dünyada, Türkiye'de değil, Türkiye'de Borsa İstanbul'daki yükseliş daha tabii ki çok daha çarpıcı. Ama dünyada baktığımızda dünyada yılın en çok kazandıran yatırım aracı dolar. Dolar cinsinden varlıklar, buna şüphe yok. Ama dediğin gibi şimdi dördüncü çeyrek, yani içinde bulunduğumuz son 3 ay doların geri çekilmesine tanık oluyoruz. Kasım ayından bu yana %8 aşağıda. Bu düşüş devam edecek mi? Yani 105'ten bir düzeltme hareketi mi görüyoruz yoksa bir aşağı yönlü bir trend mi görüyoruz? Bu dünya piyasalarında da şu anda ana gündem maddelerinden biri şu tartışılıyor. Acaba dolar endeksi tarafında bir ayı piyasasına mı gidiyoruz? Yani biliyorsun ayı piyasası yakın dönem zirvesinden %20 aşağıya gelmek demek. Şimdi %8 aşağıdayız zaten Kasım'dan bu yana. Yani 100'ün altına inerse dolar endeksi bir ayı piyasasından bir ayı piyasasını konuşmaya başlayacağız artık. Yani ayı piyasasında olacağız belki de. Bu olur mu? Önemli bir soru. Yani buna doğrusu yanıt vermek kolay değil. Yani bir kere şundan ötürü kolay değil. Verileri bilmiyoruz. Yani enflasyon nasıl bir seyir izleyecek? Enflasyon, Amerika'daki tüketici enflasyonu bu düşüşünü sürdürecek mi? Yani geçen ay bir %7.7 yaptı. Yani unutmayalım ki %9'un üzerinden geldi buraya. %7.7'deyiz. Acaba düşüşün sürdüğünü mü göreceğiz? Yani öyle %3'lü 4'lü seviyelere doğru 2023 yılında yol mu alacak Amerika'da tüketici enflasyonu?
Bu da çok büyük merak konusu olmuş durumda zaten.
Evet, eğer bu gerçekleşirse dolar endeksinin ayı piyasasına girmesi kuvvetli olasılık. Çünkü dediğim gibi bu sefer Fed'in tam tersini yapıp faiz indirimine gitmesi konuşulmaya başlanacak piyasalarda. Ama biliyorsun Fed yöneticileri de hep onları tabii onların konuşmalarını izliyor dünya piyasaları, biz de izliyoruz. Ya onlar da arka arkaya hep böyle bir temkin mesajı veriyorlar. Yani dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Enflasyon beklenmedik ölçüde yüksek kalabilir diyorlar. Olabilir gerçekten. Yani enflasyon nasıl seyir izleyeceğini bilmiyoruz. Ama şimdi benim yani bu çok en güncel gelişmeden bakalım. Şey tarafı, enerji tarafı, yani petrol fiyatında bir düşüş var biliyorsun.
Evet, 85 doların altına indi ve şu an orada fiyatlanmayı görüyor.
80 Evet, 80 dolar, evet, Brent tipi petrol 80 doların altına kadar indi. İçeride benzin 18 liraya geriledi. Şimdi bu iyi bir gelişme. Çünkü yani petrol hem Türkiye'de hem Amerika'da hem de Avrupa'da bu enflasyon temel sebeplerinden biriydi. Yani tek sebebi diyemeyiz tabii de. Ama temel sebeplerinden biriydi. Şimdi onun aşağıya geliyor olması, hatta sürpriz bir şekilde yani 70 dolarlara inmesi çok iyi bir gelişme. Yani bu enflasyonu baskılayabilir, daha da baskılayabilir. Enflasyonun baskılanması Şey tarafında, dolar tarafında bir düşüşün devam etmesini getirebilir. Ama tabii hizmet sektöründe bu fiyat katılığı diye de bir şey var. Amerika'da biliyorsun hizmet tarafına yayıldı fiyat artışları ve onun ne kadar inatçılık edeceğini bilmiyoruz. Doğrusu hani bu konuda akademik araştırmalara göz atmak lazım. Çünkü sürekli de değişiyor. Beklentiler de değişiyor. Yani burada artık biraz böyle bir bilim olarak iktisat devreye giriyor. Yani hani bu hizmet sektörü tarafındaki fiyat katılaşması, ki hizmet sektörü deyince işte yani lokanta fiyatları, turizm, otel, türlü çeşitli barınma filan, onları kastediyorum. Onların ne kadar inatçılık edeceğini kestirmek güç. O önemli. Yani enflasyon Fed'in politikasını belirleyeceği ve dolayısıyla da Fed'in politikasının doları belirleyeceği için önemli. Ama şu anki görüntü sahiden de hani enflasyondaki inişin belki çok hızlı değil ama hani kademeli bir şekilde devam edecekmiş gibi bir bize şey veriyor, hava veriyor. Ama tabii tekrar şunu söyleyelim. Bütün bunlar tabii ki ceteris paribus ekonomideki adıyla, yani diğer şartların sabit kalması kaydıyla, diğer şartlar da yani petrolde mesela yeniden bir şok yaşamamamız lazım. Petrolde yeniden bir şok yaşar mıyız? Çok küçük bir olasılık ama hani olmaz da diyemiyoruz. Yani hani Rusya'nın karşı yanıtını bilmiyoruz. Şimdi bir fiyat tavanı koydu Avrupa 60 dolarda biliyorsun. Onun üzerinde petrolün ihracatına izin vermiyor. Rus petrolü. Ama Rusya ne yapacak acaba? Bu konuda bir fikrimiz yok. Diğer yandan diğer alanlarda emtia tarafında, yani diğer emtiada, hani metallerde, gıda emtiasında da bir düşüş var. Orada da yeniden bir şok yaşarsak yine tabii ki bu deminki analizimiz değişir. Yeniden bir şok yaşar mıyız? Yani çok küçük bir ihtimal ama savaştan Putin'in beynini bilmiyoruz. Hani Putin ne yapar?
Evet, o konuda biraz.
Ya evet, çünkü mesela dün bir açıklaması vardı. Önceki gün şey diyordu yine, nükleer savaş olasılığı azaldı ama uzun sürecek bu savaş demiş. Amerika'da hemen bir açıklama yaptı. Bu nükleer şeyini, yani nükleerden bahsetmesini yine hani bir punduna getirip nükleer olayını, nükleer savaş olayını şeye karıştırmasını, açıklamasına karıştırmasını kınadı Amerika. Yani bir nükleer bir saldırı olasılığı tümüyle masadan kalktı mı? Bence kalkmadı tümüyle masadan. Tümüyle de masadan kalktığını söylemek hayalcilik olur. Ama tabii küçük bir ihtimal bu. Yani ama hani bunu şunun için söylüyorum.
Özellikle yatırımcı olan izleyicilerin bu kötü durum senaryolarını da akıllarının bir kenarlarında tutmasında fayda var. Yani biz bütün bu şeyleri, hani gelecek beklentilerini baz senaryo olarak konuşuyoruz. Yani hani büyük olasılıkla böyle olacak. Ama tabii ki bir de küçük olasılıklar var. Onları da akılda tutmakta fayda var. Onu tabii onu şey yapmanın da yolu işte verileri düzenli izlemekte. Şu anda baz senaryo güvercin senaryo. Ama tabii hatırı sayılır çoklukta iktisatçı da, yani Türkiye'de de var mesela. Mesela Atilla Yeşilada'yı belki izleyiciler takip ediyordur. Yani bu iyimser beklentinin polyannacılık olduğunu söylüyorlar. Yani enflasyonun kolay kolay inmeyeceğini, Fed'in o beklenen pivot hareketini, yani o para politikasını değiştirme hareketini sanıldığı kadar erken bir tarihte yapmayacağını söyleyen Amerika'da da hatta Türkiye'de de ciddi iktisatçılar var. Dolayısıyla önümüzdeki dönem gerçekten çok şeye gebe. Yani ilginç bir 2023 yaşayacağız. Yani hani bir U dönüşü belki göreceğiz FED'den ama o U dönüşü hani şey gibi, hani büyük gemilerin U dönüşü uzun sürer ya.
Dar olsa gerek hocam.
Hani şey sürat, evet yani hani sürat tekneleri ya da <laughs> otomobiller çok hızlı döner ama yani büyük gemilerin, yani transatlantiklerin U dönüşü, dümen kırması çok zaman alan bir şeydir. Dolayısıyla Fed'in dümeni kırması da ciddi, ciddi tahmin etmediğimiz kadar uzun bir zamanda alabilir tabii ki.